Niye sana öyle kötü kötü baktı o?
Bilmem, kötü kötü mü baktı?
Fark etmedim deme.
İlgilenmiyorum diyeyim o zaman.
Günaydın. Günaydın. Asansörü tutar mısınız?
Levent Bey, bana söylemek istediğin bir şey mi var? Her yerde karşıma çıkıp bana kötü kötü bakıyorsun da.
Sana söylemek istediğim bir şey yok, tamam mı?
O zaman burada ne işin olduğunu söyler misin? Burası kadın doğum katı. Yani gördüğüm kadarıyla hamile falan değilsin. Aa, ama belki de kız arkadaşın hamiledir. Eğer öyleyse size gönül rahatlığıyla Jülide Hanım'ı tavsiye edebilirim. Kendisi gerçekten mükemmel bir doktor.
Ela.
İyi günler Levent Bey.
Benden ayrılır ayrılmaz kendini Mert'in kollarına atmışsın. Tebrikler.
Ben kendimi kimsenin kollarına falan atmadım, tamam mı? Ama eğer atsaydım bu benim suçum olmazdı. Beni onun kollarına atan sen olurdun.